Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk başta bu dış, dış ünitemizin çalışmasını gösteriyoruz. Arkadaşlar bu bildiğiniz klima, hani bir on beş Nisan'da yapmış yaptığım klima bu. Hani hatırlarsanız arkadaşlar videosu da var. Ama ben bunu beyaz kağıtla kapladım bu şekilde arkadaşlar. Bunu bu hortum aracılığıyla arkadaşlar bu hortumu alırız, buradan alacağız. Bu dış ünite olacak arkadaşlar. Hatta şu an elektriği buradan alıyor. Buradan gelen dış üniteden gelen havayı da buraya klimaya takacağız. Ama yani bayağı bir serinlik veriyor açıkçası. Bunun dışında bir tül kaplayacağım. Yani bu şekilde bir şey olacak. Umarım beğenmişsinizdir.